Biliyorsunuz pazartesi günü 6 siyasi parti olarak ortak politikalar metnimizi kamuoyuyla paylaştık. Çalışmamız yarının kalkınan, zenginleşen ve demokratikleşen Türkiye'si yolunda atacağımız adımları tariflerken aynı zamanda istibdada karşı hürriyetin sesini savunuyor. Yandaşa karşı milletin sesini savunuyor. İsrafa, yolsuzluğa ve yandaş ekonomisine karşı refahta eşitlenen Türkiye'yi savunuyor. Bir yıldır ısrarla söylediğimiz bir şey vardı. Biz 6 siyasi parti olarak bu zamana kadar iktidarın önümüze yuvarladığı siyasi yün yumaklarıyla değil, seçimi kazandıktan sonra neler yapacağımızla ilgilendik. İşte bu çalışma da 14 Mayıs'tan sonra yapacaklarımızın somut planıdır. Sayın Erdoğan ve saz arkadaşları gider ayak kendilerini dedikodularla, iftiralarla ve hamasetle oyalarken biz milletimiz için, memleketimiz için çalıştık. İnsanlarımızın mutlu geleceği için çalıştık. Yoksulluğu nasıl bitireceğimize çalıştık. Zenginliği nasıl getireceğimize çalıştık. 85 milyonun huzurla nefes alacağı bir Türkiye'yi nasıl inşa edeceğimize çalıştık. Ortak aklın ışığında sorunlarımızı konuştuk. Çözümler için hep birlikte emek verdik. Zengin, mutlu ve huzurlu bir Türkiye için milletimizin yüzünün umutla güldüğü, yarının Türkiye'si için hep birlikte hazırlandık. Ve Türkiye'nin daha önce görmediği bir ilke hep birlikte imza attık. Bu vesileyle ortak politikalar metnimizin hazırlanmasında emeği geçen tüm genel başkanlara, ortak çalışma gruplarında yer alan genel başkan yardımcılarımıza, sivil toplum, iş dünyası ve akademi paydaşlarımıza ve bu olağanüstü çalışmanın tüm yükünü sırtlayan uzman arkadaşlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Çalışmamız milletimize ve memleketimize hayırlı uğurlu olsun. Değerli dava arkadaşlarım, Millet İttifakı millete rağmen değil, milletle beraber yol yürüyecektir. Yani muhalefetin istikametini milletimiz çizecektir. Yani milletin istiklalini yine milletin azim ve kararlılığı kurtaracaktır. Bu yüzden bizler sosyal medya operasyonlarına, sözde kulis bilgileriyle yapılan yönlendirmelere, tenha köşelerden kurgulanan abluka girişimlerine kulaklarımızı tıkayıp sadece ve sadece milletimizin sesini duyacağız. Çünkü bizim yürüttüğümüz bu mücadele pazarlık siyaseti peşinde koşanların değil, milletin selameti için sabredenlerin mücadelesidir.
Bu mücadele Millet İttifakı kazanırsa milletimiz kazanır, bu da bize yeter diyen serden geçtilerin mücadelesidir. Bu mücadele nefsini memleket sevgisinin önüne koymayan Türkiye sevdalılarının mücadelesidir. Bu mücadele Gezi'de sesini duyurmaya çalışanların, en ucra mahallelerde sandık başında sabahlara kadar müşahitlik yapanların, Boğaziçi Üniversitesi'nde haysiyetini korumaya çalışan akademisyenlerin mücadelesidir. Bu mücadele baskı altında nefes alamayan gençlerimizin, şiddete, açlığa ve sefalete mahkum edilen çocuklarımızın, AK Partili olmadığı için makbul vatandaş kabul edilmeyen milyonların, sürekli olarak haksızlığa uğratılan mazlumların mücadelesidir. Bu mücadele öldürülen kadınların, şiddet gören doktorlarımızın, atanamayan öğretmenlerimizin, KPSS'de hakkı yenen gençlerimizin, enflasyon altında ezilen babalarımızın, çocuğuna et yediremeyen annelerimizin mücadelesidir. Bu mücadele batılın karşısında hakkın mücadelesidir. Bu mücadele haramın karşısında helalin mücadelesidir. Bu mücadele zulmün karşısında istiklalin mücadelesidir. Bu mücadele istibdadın karşısında hürriyetin mücadelesidir. Ve bu kutlu mücadele hiçbir kaprise, hiçbir inada kurban edilemez. Hiçbir şahsi hırsa, hiçbir koltuk hesabına feda edilemez. Milletin iradesi dışında hiçbir iradeye boyun eğmez. Biz Millet İttifakı'nı ferasetle, feragatle, fedakarlıkla kurduk. İstibdat zincirlerini kırmak, umudu yaşatmak için kurduk. Türkiye'ye hak ettiği istikbali sunmak için kurduk. Kimse merak etmesin, kazanana kadar da buradayız. Hiçbir yere, hiçbir yere gitmiyoruz. Türkiye'nin iyi ve cesur insanları sandık ufukta gözüktü. Geri sayım başladı. Onların yalanlarının üzerine İYİ Parti'nin hakikat güneşi doğacak.
Onlar kumar masalarını İYİ Parti'nin onların kumar masalarını İYİ Parti'nin stratejik aklı yıkacak. Onların Bizans oyunlarını İYİ Parti'nin milletinden aldığı feraseti bozacak. Çünkü İYİ Parti milletin sesiyle rota çizenlerin, milletin sevgisinden güç alanların, milletin iradesini kutsal görenlerin partisidir. Çünkü İYİ Parti her daim makulü savunanların partisidir. Çünkü İYİ Parti Türkiye'nin sorunlarına çözüm getirenlerin partisidir. Çünkü İYİ Parti kurucu değerlerimizi yaşatanların partisidir. İYİ Parti Cumhuriyet birikimidir. İYİ Parti devletle millet arasında kurulan gönül köprüsüdür. İYİ Parti zengin, güçlü ve mutlu bir Türkiye'nin parlayan şafağıdır. Hiç merak etmeyin, 102 gün sonra İYİ Parti sandıkları patlatandır. Umutları doğurandır. Milletin teveccühüyle iktidar olandır. Emin olun, o sene bu sene. Toplantımızı şereflendirdiniz. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.